Hallederiz bu işi.
Basketbolda en çok zaman faktörü ortaya çıkıyor. Mazide geçmiş olan hadiseler ağır basıyor.
Tabii.
Mecburen ağırlıklı olarak onlardan bahsediyorsun. Herkes abi yakın zamanı ister, uzun zamanı konuşmak istemiyor ama sen uzun zamanı anlatmak istiyorsun. Ne yapalım, öyle olsun. Mesela karşımda Gazi Meclisi basketbol takımının çok değerli bir oyuncusu var.
Aynen.
Bir Gazi Meclisi basketbol takımı, Turan Çelik'in antrenör olduğu takım, Türkiye'de yenen takım yoktu. Hep Türkiye şampiyonu. Kaç defa Türkiye şampiyonu oldular. İşte onun en önemli elemanlarından bir tanesi Cumhur Hanım.
Bak seni konuşacakmış.
En önemli elemanı. Genç, sarışın bir hanım.
Ağlama artık. Bak.
Basketbolda sarışınlar az olduğu için çok dikkat çekiyordu.
Bak.
Hep başarılı oldular.
Şimdi ağlıyor.
Hep zaten onu gördükçe hep Turan Çelik'i de hatırlıyorum.
Evet, ağlıyor.
Benim Turan Çelik deyimine karşı bir hassasiyetim var. Gazi Eğitim Meclisi'ne karşı da bir yakınlığım var. Yıllarca şampiyon oldular. Allah rahmet eylesin Turancığım. Çok erkenden çekti gitti.
Huzur içinde uyusun.
Çok.
Öbür taraftan sen gencecik bir antrenör karşıma geliyor. Ben onu gönderiyorum, eğitim yaptırıyorum, kursu araştırıyorum vesaire vesaire. Bu kaç sene oldu, bu kaç sene oldu. Hatırlayamıyorum ki. Kolay değil hatırlamak.
Uzun süredir.
Yani her zaman pat diye hatırlamak mümkün değil. İnşallah Allah daha uzun seneler
Tabii. İnşallah hocam.
nasip etsin.
Amin.
Uzun seneler görüşelim, anlaşılsın. Ben size anlatayım. Siz de bana sor. Yalnız şu var ki bilenlere bayağı olduğu gibi bilinen biliyorum. Hiç hiç aksatmadan ve olduğu gibi tarihleriyle ifade ediyorum.
Yoruldun hayatım.
Allah vücut sağlığı versin.
Amin.
Allah da bütün genç basketbolculara sağlık versin.
Amin.
Teşekkür ederim.
Basketbol her şey.
Teşekkür ederiz hocam.
Bir numaralı spor dalı. Basketbol, Türk basketbolu.
Sen artık oradan kes, buradan kes.
Olsun.
Basketbol, Türk basketbolu. Dünyanın en güzel futbol, spor dalı. İnşallah torunlarınız da basketbolcu olacak.
Tamam.
İnşallah.
Sizin torun oluyor herhalde basketbolcu şimdi. Sizin torun oluyor herhalde. Hı.
Allah.
Kız, kız hiç.